İyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Giresunspor Fenerbahçe bittikten sonra bekledim. Hepsini birden seyredeyim. Ondan sonra bu üç günlük e, maçların bir e, şeyini yapayım dedim. Analizini yapayım size dedim. Değerli arkadaşlar, iki gün evvel, üç gün evvelki yaptığım analizde dört büyük takımı anlatırken e, söylediklerimin aşağı yukarı aynısı çıktı. Neticeler oldu diye söylemiyorum. Mesela Fenerbahçe Giresunspor'u yendi. Puanını on üçe çıkarttı. Ama emin olun ki bu oyun Fenerbahçe'yi ileride çok iyi yerlere getirmez. Yani dediğimin kesinlikle arkasındayım. Beşiktaş'ın savunmasının kötü olduğunu söyledim. üç sıfır öne geçmesine rağmen rakiplerin iyi mücadele etmesinden üç üç kaldı. Galatasaray takımında e, sorunlar olduğunu, takım kurulamadığını söylemiştim falan filan. Yani onlar onların sorunları. Dolayısıyla onların sorunları ama aynı ligde oynadığımız için bizi de ilgilendiriyor. Şimdi bu videoda bu akşam e, saat beşte başladığımız Konya'daki maçın e, bir analizini e, anlatmak isterim size. E, bekleyen arkadaşlarınız vardır. E, ben de bekledim. Çünkü e, maç biter bitmez e, bunu yapsaydım e, farklı şeyler söyleyebilirdim. Tabii sakin olmak icap ediyor. E, anında sakin olmak da e, bir meziyet gerekiyor. Biz anlık e, sakinliklerde çok e, becerebilen bir insan değiliz. Biraz e, bekleyip yutkunup yutkunup öyle konuşmamız gerekiyor. E, anlık şeylerde ağzımızdan bazı şeyler kaçırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, netice kötü mü? Değil. İyi mi? Yani beklediğimiz e, bu kaybedilen puanlardan sonra rakiplerimizin e, beklediğimiz puan da değildi. Ama gel gör ki oynanan oyundan sonra bir puan bizim için üç puan gibi olmuş oldu. En azından moralimiz bozulmadı. Yenilmezlik ünvanımız sürdü. yirmi küsür maçtır bu yirmi bir oldu gibi geliyor bana. Ama şimdi bütün talihsizlikler de talih ve talihsizlikler üst üste geldi. Oyun başladı, gol attık. <laughs> Yani daha millet yerine oturmadan işte maç başladı arkadaşlar bir dakika oturun herkes seyretsin falan demeden gol oldu. Güzel. Yani güzel bir başlangıç.
Sonra oyun e, dengeli gidiyor. Yani golden sonra biraz daha e, iyi oynamamız gerekirken ya vasat gitmeye başladı oyun. Daha sonra e, Hugo kırmızı kart gördü. Yani hiçbir suçu yok. Ne suçu yok? Evet, yaptığı hareket kırmızı kartlıktı ama bilerek gidip vurmadı. Rakip ondan daha seri davrandığı için yaptığı hamlede rakibin ayağına bastı. Yani bu kırmızı kart çok doğal bir kırmızı kart. O açıdan suçu yok diyorum. Ama ondan sonra Trabzonspor e, sıkıntıya girdi. E, çok açık verdi. Konyaspor zaten ligin iyi takımlarından, iyi savunma yapan, orta sahası iyi olan, orta sahasından forvetine yardım eden e, bir takım. Biraz da morallendiler. Morallendikten sonra da e, hücum etmeye başladılar. Ve beraberliği sağladılar. Beraberliği sağladıktan sonra da e, ilk kırk beş dakika boyunca bayağı atak oynadılar arkadaşlar. İkinci yani e, ikinci yarıda e, Canini oyuna gitti. Bazı değişiklikler yaptık. İşte maçın altmışıncı dakikasına kadar yine rakip bastırdı. O ara biz bir hamle yaptık yani Trabzonspor gibi. Vurduk döndü, vurduk döndü, vurduk döndü. Zaten yapmamız gereken Trabzonspor'un yapacak olduğu bu. Trabzonspor güçlü takım. Arkadaşlar bunu net olarak size söyleyeyim. Güçlü takım. Ama güçlü takım bir şey oynamadığı zaman kızıyor insan işte. Yani darlanıyor. E, yerinde duramıyor. Anında e, tepki veriyor. Şimdi daha evvel de size söylediğim gibi geçmiş videolarda size söyledim. Yapmayın. Uğurcan iyi olacak olduğu maçlar gelecek. Bakın Uğurcan bugün inanılmaz güzel. Sahanın yıldızıydı. Yani Konyaspor Uğurcan'ı geçemedi. Arkadaşlar. Bu bir gerçek. Uğurcan çok top gelince müthiş bir kaleci. Sağ tarafa giderken sola hamle yapıp top çıkarttı. Kale çizgisinin üstüne çıkıyor. Uğurcan kale çizgisi kalecisi. Ama Uğurcan bir adım ileri çıkıp da hava toplarına çıkabilse üstüne vallahi kaleci yok. Yani kaleciler var da e, üstüne değil ama iyi kaleciler var ama Uğurcan iyi kaleci hakikaten arkadaşlar. Yani bir, bir şeyde çırpıda kenara atmayalım. Uğurcan iyi oynadığı maçlarda aldırdığı puanlarla bu takımı şampiyon yapacak. Arkadaşlar kaybımız da yok. Şimdi <clears throat> gelelim görüşüme. Yani sizin tepkilerinizi de göz önüne alarak, çünkü dediğimi <laughs> anlamıyorsunuz. Yani nasıl bir ortalama konuşma yapacağım bilmiyorum. Şimdi ben antrenörlük yapmadım arkadaşlar. Böyle yorumculuk yaptım. Eğer e, antrenörlük yapmış olsam belki de şu anlattıklarımı da yapmayacaktım. Belki de. Muhtemelen bu zekamdan yapardım. Şimdi arkadaşlar on kişi kalınca bir sıfır öne geçince insan ne bekliyor hocasından hamle olarak?
İlk önce ne yaptı? Berat'ı geriye çekti. Abdülkadir'i orta sahaya çekerek ileride iki kişi bırakarak öyle karşılarım dedi. Ama Berat'ı stopere çekerek orta sahayı rakibe bıraktı. Berat da stoperde sudan çıkmış balık gibi oynayınca Konyaspor zaten dengeli oynayan Konyaspor Trabzonspor'a tamamen hakim oldu. Ben hoca olsaydım şunu yapardım. Bir, Berat'ı eğer geri çekeceksem Abdülkadir oyundan alır, Siopi'yi oraya koyar, orta sahayı rakibe teslim etmezdim. Gelecek akınların üstüne daha koşan, Berat'tan daha koşan ama ayağa pas yapmaya ama rakibe akınlarını kesecek birini koyardım. bir sıfır neticeyi korurum. Atılan toplarla Nwakaeme ve Cornelius'tan gole giderdim. Bunu yapamazsam ikinci olarak ikinci olarak Berat'ı geriye çekmez, yine Abdülkadir'i çıkartır, Hüseyin'i oyuna koyardım. Ben antrenör olsam böyle yapardım. Ama ben antrenör değilim. Tabi böyle olunca ne oluyor? Rakip üstüne geliyor, üstüne geliyor, üstüne geliyor. Şimdi yenilmek bir şeydir. Bir de adam gibi yenilmek vardır. Bir de ezilerek yenilmek vardır. Büyük takımlar ezilerek yenilmemesi lazım. Konyaspor bizi çok ezdi. Maç berabere bitti mi? Bitti. Ama Konyaspor bizi çok ezdi. Djaniny'yi oyuna soktuk, Yusuf Sarı'yı oyuna soktuk. Efendim ee, Gervinho'yu oyuna soktuk. Ya bizim eksiğimiz savunmadan hata yiyoruz. Savunmadan hata yiyoruz ve savunmadan bize akın geliyor. Ya bunu kesmemiz icap ediyor. Hocamız böyle bir tasarrufta bulunmadı. <laughs> Şimdi böyle bir şey deyince de ya abi işte siz böyle konuşuyorsunuz. İşte şampiyonluğumuz zaten böyle konuştuğunuz milleti falan filan etkili oluyor, bilmem ne oluyor. Ya insan e, bekliyor da şimdi arkadaşlar artık şu hale geldik. Ahmet Suat Özyazıcı ve Özkan Sümer bizim zamanımızda. Ben onlarla çalıştığım için sonra Miniç'ten çalıştım. Çıkardılar. Bir program verdiler yardımcı antrenör. O programı yardımcı antrenör yapardı. Koşturdu, koşturdu falan. Şimdi artık tamamen değişti. Teknik direktörler kondisyon vermiyorlar. Teknik direktörler e, depar attırmıyorlar. Bunlar yardımcı hocaların, kondisyonerlerin yaptığı iş. Teknik direktörün yapması gereken iki hadise var. İyi takım çıkaracak. Oyunun gidişatına göre de iyi değişiklik yapacak. Hamleleri iyi olacak. Başka bir şey yok ya.
Bütün dünyadaki teknik direktörler bu iki hamleyi yaptıkları için milyon dolarlar alıyor. Bu kadar. Yani teknik direktör adama gidip de otuz kilometre koş, beş kilometre gelmiyor. Kondisyon geliyor, diyor ki bugün şunları çalışmamız lazım, bugün şunları çalışmamız, program belli. Antrenöre program veriyor. Şimdi on dört puandan ikinciyiz. İnan vallahi bizim takımımız iyi. İsmail, bak mesela söyleyeyim. İsmail'in tarafından çok açık verdik. Hep İsmail konuşuyoruz. Ya bu garip çocuğa da çok saldırıyoruz. Şimdi bu İsmail geliyor, rakip arkasındaki geliyor. Bir çalım atıyor. Hani bunun kademesi? Bir de aksi gibi Hugo sol ayaklı ona kademe yapan Hugo atıldı ya. Edgar iyi, hiç o tarafa kademe yapmıyor. Adamı kendi haline bırakıyor. İsterdim ki vurdu şut gol olsun. kırk metreden şahane bir şut goldü. Yani İsmail, o İsmail, İsmail hep oradan akınıyoruz da yani canım o adama yardım eden bir Allah'ın kulu da yok. Nwakaeme bugün hiç oyunda yoktu. Cornelius sadece bir e, gol vuruşu yaptı, gol attı, bir iki pozisyon yaptı. Zaten de yapmasın. Cornelius'tan biz gol atmasını bekliyoruz. Be, be, istemeden, yanlışlıkla veya işte pozisyonun getirdiği bir şeyle Hugo dışarı atılınca bu hale geldik. Ve takımı ayakta tutan kalecimiz Onurcan oldu. Gervinho kısa attı çalan, bir uzun atsa galip de geliyorduk. Ve oynadığımız takım öyle şey değil yani, moralli bir takım. Puanı da rahat. Küme düşme daha beşinci haftada artık düşme potansiyelin üstünde yer almış. Kazansa da kaybetse de ayakta durabilecek olan bir takım yapısında. O yüzden arkadaşlar kazanamadın mı kaybetmeyeceksin. Bu çok önemli. Kazanamadın mı kaybetmeyeceksin. O yüzden e, hani önümüze gelen fırsatı bir değerlendirip de bir iki puan öne bir şey geçseydik, aşağıdakileri üç beş puan geçseydik güzel olacaktı. Ama e, şu bir gerçek var. Oyun düdüğü çalana kadar hiç kimse, ben de dahil, yenileceğimizi düşünmüyorduk. Ya bir şey olacak diyorduk, oldu. Birbirlerine çarptılar, kendi kalelerine gol attılar. Bu tip şeyler olacak arkadaşlar. Çok gol kaçırdılar, biz sonra gol kaçırdık. Yani gitti geldi, gitti geldi oyun. Sahanın yıldızı Onurcan. Arkadaşlar e, kendisine tebrik ediyorum, teşekkür ediyoruz. Olacak. Bazen kaleci kurtaracak, bazen önündeki kurtaracak ama genel olarak rakipler çok saldırırsa Uğurcan bunu tekrarlar. Biz saldırırsak Uğurcan oyunda çok etkili olmazsa e, çok yani hata yapmasa da vasat bir kaleci oluyor. Ama rakip saldırırsa süper bir kaleci oluyor. Nwakaeme bugün bir şey yapmadı ama önemli değil. Rakip onu tutuyor. Yani Trabzonspor bugün Trabzonspor olduğu için, ismi Trabzonspor olduğu için kaybetmedi. Fenerbahçe bugün Giresunspor'u Fenerbahçe isminde bir takım olduğu için Giresunspor'u yendi. Emin olun hiçbir şey oynamadı.
Buna emin olun. Ben bir evvelki videomda dediğim gibi yine tekrarım. Dört takımın içerisinde en avantajlı Trabzonspor'dur. Sonra Beşiktaş'tır. Diğerleri isimlerinden devam ettireceklerdir. Ama Trabzonspor bu ipi göğüsleyebilir. Yani Trabzonspor okyanusta boğulmaz. Ama bir kaşık suda boğulabilir. O kaşık suda boğulmasını engelleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne demek istediğimi siz anladınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.